Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Çayıralan'dayız. Günlerden on altı Temmuz Cumartesi. Bugün ay çekirdeğini gösteriyorum size. Çekirdeği ya, ama yağlık. Bu sene Çayıralan'da bayağı fazla ekili. Ben korkuyordum. Sarıkaya'da falan, Boğazlıyan'da hakikaten çok büyüktü ama burada hakikaten büyümüş. Seneye güzel bir kapı olacak. Bu sene başlangıcı yaptık. Ama yağmurlar verimliydi bu sene. Burada nohut tarlası. Altınokların burası da. Durmuş abinin. Ama bir alttaki tarla biraz daha yüksek boylu. Ama nasıl olur bilmiyorum. Yani boylusu mu e, kıymetlidir, boduru mu kıymetlidir onu bilmiyorum. Ama manzaramız falan hakikaten çok güzel ya. Olduğu kadar. Tolga abimi görüyor musunuz bilmiyorum ama hakikaten çekirdek bayağı verimli. Tabii nasıl olur bilmiyorum. Yani teniye, deniye verir mi bu şeyi? Ama şu anki görüntü hakikaten çok güzel. Her şey güzel olacak diyorum ya. Burada Hüseyin Erkilet'in evinin üstündeki alıç ağacı. Burada bizim de bir tarla var. Ama alıç çok güzel. ÇAYIRALAN hep güzel be. Burası da ağacın gölgesi. Ayçiçeği gölgeyi sevmiyor. Güneşi seviyor. Yani bir yukarı ilerisi boyumca var. Benim boyum bir seksen. Var, boyumca var yani. Ama buralar bir metrede kalmış gölge olan yerler. Buradan Toki falan da çok güzel gözüküyor. Stat gözüküyor. Camilerin minareleri gözüküyor. Olduğu kadar. Aşağısı Hüseyin Erkilet'in meyve bahçesi. Adam hakikaten çabaladı, çalıştı. Güzel bir bahçe yaptı. Verim de var herhalde ki ağaçlarda sarı sarı gözüküyor. Bugün büyük ihtimal canlı yayın yapabilirim. Bir tane konuk bulmam lazım tabii. Tek başına olacak bir şey değil. Olduğu kadar. Hayırlısı Allah'tan. Buradan görüntüm bu kadar. Herkese iyi seyirler. Umarım seversiniz. Gününüz her daim güzel olsun.